Merhabalar, ben Ayşenur. İtalya Roma'da Erasmus yapıyorum şu an. Okullarımız, ilk önce koronavirüs hakkında konuşmak istiyorum ama ona başlamadan önce şu dağınık görüntüm için şimdiden özür dilerim. Bugün Palermo'ya geldim. 13 saat yol sürdü, o yüzden biraz tuhaf görünüyor olabilirim. Ondan sonra evet, koronavirüs hakkında konuşmaya başlayabilirim. Koronavirüsü İtalya'yı nasıl etkilediğini siz nasıl biliyorsunuz bilmiyorum. Çünkü Türkiye'den bana sürekli gerek ailem olsun gerek arkadaşlarım olsun sürekli işte nasılsın, iyi misin, maske tak, ellerini yıka vesaire. Her gün en az 3-4 defa böyle mesajlar aldığım için ve sayfadan da istek geldiği için bunu konuşmak istedim. Koronavirüsü şu an İtalya'da çok yaygın durumda. Ama ben insanların bunu yeterince taktığını düşünmüyordum. En azından bu son bir iki güne kadar. Şöyle, okullar tatil edilmişti. 8'inde, yok 8'inde değil. Yakın bir zamanda okullar tatil edilmişti. 6'sında olması lazım. 6'sında tatil edildiği zaman biz çok şaşırdık. Neden acaba işte? Çünkü Roma, ben Roma'da yaşıyorum. Roma taraflarında çok az vaka vardı ve ben okula gitmenin de bir risk oluşturabileceğini aslında düşünmüyordum ve risk olsa bile aslında çok da kafama taktığım bir şey değil. Çünkü gençler ölmüyor biliyorsunuz. Genç ölüm oranları çok düşük. Bu nedenle kimse takmıyordu diye de düşünüyorum. İnsanlar dışarıda geziyordu. İşte kafelerde, barlarda oturuyordu. Ancak son birkaç günde fark etmeye başladım ki bu tarihi alanlar da kapatılmaya başlayınca insanlar açık olan yerlere bile gitmemeye başladı. İlginç bir şekilde mesela ben dün Kolezyumun önünde bir uğradım Kolezyum'a öyle. 10 kişi falan vardı. 10-15 kişi saydığımı hatırlıyorum. Hatta çok şaşırmıştım çünkü ilk Kolezyum'a geldiğimde yürüyecek yer bile yoktu böyle. Çok çok kalabalıktı. Mutlaka ne zaman fotoğraf çekilseniz arkadan biri çıkıyordu. Ben de işte fırsat bu fırsat deyip fotoğraf çekildim. Ve bu beni çok şaşırttı aslında. Çünkü Kolezyum gibi çok tarihi yerlerin çok dolu olduğunu görüyoruz. Özellikle Roma çok kalabalık bir şehir. Ama sokaklarda gitgide daha az insan görmeye başladım. Hatta şu an Palermo'da daha çok insan var. Ben şu an Palermo'dayım. Palermo'da daha çok insan var. Ve şu an şaşkınım çünkü bir de bunun nedeni şu olabilir. Koronavirüsü en az Palermo'da ve Palermo çevresinde. O nedenle insanlar çok takmıyor olabilir. Şöyle, sanıldığı kadar kötü olduğunu düşünmüyorum şu an. Sadece önlem alıyorlar. Önlem aldıkları için de okullar 3 Nisan'a kadar kapatıldı. Yani uzatıldı. Ve çünkü sadece dün 97 kişi ölmüş koronadan. O nedenle geçebilir miyim? Geçebilirim.
O nedenle İtalya böyle bir önlem almaya başladı. Sonra ne diyebilirim? Burada dün bir sürü şey gördüm. Gördüğüm üzere insanlar akın akın marketlere koşmuş. Çünkü bilmiyorum, duyan olmuştur mutlaka. Kırmızı alan dün gece itibariyle her tarafa yayıldı ve bugün uygulanmaya başladı. Dün de seyahat yasağı çıktı. Aslında benim korktuğum şey de şu an burada Palermo'da kalabilecek olmam. Çünkü seyahat etmek yasak. Şehirlerden şehirlere geçmek yasak eğer çok önemli bir durum yoksa. İşte belli iş için önemli bir yere gitmeniz gerekiyorsa tabii ki izin veriyorlar. Bana şöyle dediler, sen ev kontratın, ben Roma'da kaldığım için bir kontrat imzalamıştım. Ev kontratını göster, bir şeyler imzalatacaklar işte neden gittiğime dair, riski kabul ettiğime dair bir şeyler imzalayıp tekrar Roma'ya geri dönebileceğimi söylediler. Tabii ki bu kesin değil. O yüzden yani şu an Palermo'da da kalıyor olabilirim en az birkaç günlüğüne. Bir saniye. Ya da bugün geri dönecek de olabilirim. O yüzden kesin olmadığı için şu an bu videoyu Palermo'da çekmeye karar verdim sıcağı sıcağına. Burada karantina arabaları olduğunu tahmin ettiğim arabalar var. Üzerinde işte belli bir şeyler yazıyor İtalyanca. Ben de bu son günlerde onları çok fazla duymaya başladım. Aslında bunun öncesinde ben 2 hafta önce geldim buraya. 2 hafta öncesinde her şey çok güzeldi. Hiçbir şey yoktu. İşte bana diyorlar ki maske takmayı unutma. Ben diyorum ki niye maske takayım? Çünkü hiçbir şey yok. Ondan sonra bu gittikçe birkaç gün içerisinde, hatta son geçtiğimiz birkaç gün içerisinde çok fazla artmaya başladığı için insanlar da panik yapmaya başladı. Ve buradaki hükümet de bilmiyorum ne kadar doğru ne kadar yanlış, çok sık önlemleri baştan almak istiyorlar. O yüzden ilk başta Milano taraflarını karantinaya aldılar. Kırmızı bölge ilan ettiler ve oradan çıkışları, girişlerini yasakladılar. Burada da şöyle bir durum oldu. Dün başbakan yayın yapmış. Ben tam yoldaydım. O yüzden hani bakamadım. Zaten İtalyanca da bilmediğim için izlemeyecektim de. Yayın yapmış ve yayında demiş ki evlerinizden dışarı çıkmayın. Şehir yasakları var. Tüm kırmızı alan tüm İtalya'da vesaire vesaire böyle şeyler söyleyince Erasmus grubu tabii ki karıştı biraz, işte ne olacak şimdi, ne yapacağız falan filan. Benim de en çok korktuğum konu, ben Palermo'ya gidiyorum ve bir arkadaşım da gelecekti Pescara'dan. O Pescara'dan gelemedi. Otobüsü gelmedi çünkü bu kapatılmadan dolayı. Ve ben de binmiş bulundum. Geri inemedim. 13 saat boyunca yol çekip Palermo'ya geldim. Bugün akşam geri dönüyorum ilk otobüsle. Ha, gelmişken şöyle de bir gezeyim dedim. Burada çok güzel yerler olduğunu duymuştum.
Aslında biz bu geziyi bir haftalık planlamıştık ama tabii ki bu son anda çıkan koronavirüs olaylarıyla böyle durumlar oldu. Sonuç olarak koronavirüsü her yerde. İnsanlar çok tuhaf. Hatta ben bugün şey gördüm. Bir tane kadın otobüsten inemiyordu. İnemediği için de işte yardım istedi. Elini uzattı. Adamlar da tutmadı. Hayır. Böyle yaptılar. Çok ilginç geldi bana. Ya tabii ki doğru olan bu ama burada gördüğüm bir şey değildi. Çünkü İtalyanlar çok sıcakkanlı insanlar. Sarılıp yanaklarını öpen insanlar, aynı Türkler gibi. O yüzden böyle oldu. Bir de ben otobüste bir kızla tanışmıştım. O da dedi ki kural gereği işte vedalaşırken kural gereği sen sarılamam ya da işte tokalaşamayız. Kusura bakma, görüşürüz. Yani burada böyle insanlar artık birbirlerine dokunmuyor ve çok fazla, aslında şu an bir sürü insan var etrafımda ama tabii buranın normal durumu nedir? Bu bir sürü insan hali midir bilmiyorum. İnsanlar önlem almaya başlamış durumda. Özellikle Roma'da çok az insanı dışarıda görüyorum ve otobüsleri, metroları çok az insan kullanıyor. Kullananlar da zaten genelde maske takıyor. Ama şu an burada birkaç kişi maske takarken gördüm. Böyle koronavirüsü yani öyle çok korkulacak gibi değil bence İtalya'da. Ben hala çok korktuğumu söylemiyorum. Hatta ilk başlarda hiçbir şey yoktu. Okul geri dön dediğinde biz arkadaşlarımızla geri dönmedik yani. Ama şu an pişman mıyım bilmiyorum. Şimdilik durum böyle. Sonra ne olur bilemiyorum. Gerekli güncellemeleri takip edersiniz zaten ama bu internette abartıldığı kadar değil. Korkmayın. İtalya'ya gelmeyin. <laughs> Şimdi gelmeyin. Sonra belki gelmek isterseniz gelirsiniz. Tamam. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.